Şimdi az önce şöyle köşeden bir baktım, güzel bir kalabalık var. Ee, bir ufak heyecanlandırdınız beni. Umarım böyle sorun yaşamadan sunumu halledeceğim. Şimdi e, öncelikle çok kısa kendimden bahsetmek istiyorum. altı yıldır sektörün içerisindeyim. iki bin on dokuz yılında Ekva Grubu kurdum ve e, bugüne kadar dokuz ülkede otuz dört binden fazla girişimciye hizmet verme şansı yakaladım. E, şu anda yirmi beş kişilik ekibimizle beraber e, İstanbul ve Ankara olmak üzere e, iki farklı lokasyonda Türkiye'de hizmet vermeye devam ediyoruz. Şimdi stoksuz e-ticarete, e, yani stoksuz e-ticaret, şöyle anlatayım hatta. Amazon'da ilk önce stoksuz e-ticaret eğitimleri vererek başlamıştım ben. Ve o sırada gördüğüm bazı eksikler vardı. Neydi bu? Birçok girişimci şu anda e, işte Amazon'a başlayacağı için, yani yurt dışındaki pazar yerlerinde stoksuz e-ticaret yapmak istediği zaman az sermaye ile başlama durumları oluyor. Yani yüzde yetmişinde genel durum bu. Doğru değil mi? Yanlışım var mı burada? Şimdi e, burada şunu fark ediyorum. Az sermaye ile başlıyor, yapılan ticaret kişiyi tatmin etmiyor. Tatmin etmeyince de e, suçu biraz böyle Amazon'a atıyoruz. Bu sefer de sektöre küsüyoruz. Şimdi ilk önce e, bu baktığımız aslında birçok kişinin başarısız olma ya da kendisini başarısız adlandırma sebebi oluyordu. Akabinde dedik ki biz bunu Türkiye pazar yerlerinde yapalım. Yani stoksuz e-ticareti Türkiye pazar yerlerinde anlatalım. E, bu sefer de tedarikçilerin sorunlarıyla karşılaştık. Yani birçok tedarikçi, hani ben şöyle adlandırıyorum, biraz e, tekel olmuşlar orada. Çünkü işte yasal süre, yani on dört gün içerisinde yasal iade süresi varken e, böyle bir süreyi kabul etmediklerini, e, onun akabinde ön ödemeyle çalıştıklarını vesaire dile getirdiler. Şimdi bu da kişilerin aslında başarısız e, olmasının sebeple, sebeplerinden biriydi. Veya işte yine sektöre küsme sebeplerinden biriydi. E, ve şunu fark ettim. Şimdi bugün herkes burada şunu düşünüyor. Mağaza açayım, ürün yükleyeyim, satış yapayım, para kazanayım. Doğru değil mi? Burada da haksız değilim. E, fakat günün sonunda arkadaşlar marka oluşturmayı, yani bir değer yaratmayı, daha çok konuşayım. Torunlarınıza, çocuklarınıza bir miras bırakmayı düşünmüyoruz. Günün sonunda para kazanmak, tamam evet temel neden bu. Fakat marka bilinirliği de oluşturmalıyız. Amazon'da satsak da, Shopify'da satsak da, doğru mu? Ee, bu nedenle e, şimdi stoksuz e-ticarete başlamak isteyenler de bunun olmadığını açıkçası fark edince dedim ki bir şeyler yapmamız lazım. Ekiple düşündük neler yapabiliriz, neler yapabiliriz. Birçok proje denedik. Ee, hem bu marka oluşturma, kafa yapısını değiştirmeyi, hem düşük sermaye ile olmayacağını, istisnalar var bu arada. Bu istisnalardan biri de benim. Ee, ama o zorlukların da farkındayım ve bu zorlukları yaşamadan nasıl yapılabileceğine dair çözümler üretmeye çalıştık ve Sermayesiz ticareti yaptık. Şimdi sermayesiz denilince <laughs> şöyle bir şey oluşuyor. İsimde değişiklik yapacağız bu arada. Çünkü bir ön yargı oluşuyor. Ee, biz aslında burada ürün sermayesi yatırmadan kişilere e-ticaret yapmayı ve birçok operasyonlarını yönetmeyi sağlıyoruz ama e, sermayesiz denilince acaba şöyle bir bakıyorlar ya bunda bir iş var ama yani bu kadar şeyi bir arada yapamazlar. Ee, bu nedenle iki ay sonra bir lansmanla ismimizi EasyCommerce olarak e, güncelliyoruz. E, sosyal medya hesaplarınızdan da zaten lansmanını yapacağız. Şimdi peki nedir bu sermayesiz e-ticaret? Sermayesiz e-ticaret arkadaşlar, e-ticarete başlamak isteyen girişimci adaylarıyla tedarikçileri buluşturan, aynı zamanda girişimci adaylarına e-ticaret altyapısı, eğitim, ürün ve birçok hizmeti sağlayan bir platform. Yani e, bugün ben buraya size Amazon'da dropshipping kısmını ya da Shopify'da vesaire bunu anlatmıyorum. Bugün aslında tamamen milli ve e, Türk mühendisleri tarafından yapılan bir platformdan bahsetmek için e, karşınıza çıktım. Dediğim gibi e-ticarete başlamak isteyen girişimcilere marka oluşum süreçlerinde destek sağlayan bir platform. Bazı özelliklerinden bahsedeceğim. Hem kurumsal kimliği oluşturmak adına, e, yani kurumsal kimliği oluşturmak adına biz girişimci adaylarına ilk önce içerisinde binlerce ürün bulunan ödeme altyapısı hazır bir e-ticaret sitesi veriyoruz. Bu e-ticaret sitesini otuz farklı modül kullanarak, sürükle bırak teknolojisi kullanarak e, istedikleri temaları oluşturabiliyorlar. Ürünün fiyatlarıyla oynayabiliyorlar, fotoğraflarını, açıklamalarını değiştirebiliyorlar. Yani tamamen e, size özgün, sizin markanıza ait bir e-ticaret sitesi. Aynı zamanda vergisel bazı avantajlar var. E, E-ticarete başladığınızda mutlaka hani bu operasyonlarla uğraşacaksınız ama en azından şöyle ilk adımı atarken biz e, yanınızda olmak istedik. Bu yüzden vergi operasyonlarını üstlendik. Yani ilk kazancınızı sağlayana kadar en azından herhangi bir şirket açma, işte fatura vesaire bu tarz böyle süreçlerle uğraşmıyorsunuz. O kısımda da biz üstlendik. Akabinde en çok dikkat çeken işte ürün sermayesi, paketleme ve lojistik. Size verdiğimiz e-ticaret sitesine bir sipariş geldiğinde sipariş otomatik olarak tedarikçinin paneline düşüyor. Tedarikçi dünyanın neresinden gelirse gelsin sipariş fark etmez. Yurt içine ve yurt dışına her yere gönderimler yapıyoruz. Ee, tedarikçi ürünü müşterinize gönderiyor paketleyip, siz de gelen müşterinizin sipariş verdiği ürüne herhangi para ödemiyorsunuz. Müşteri bilgileri girmekle vakit kaybetmiyorsunuz. Paketleme, kargo, lojistik kısmıyla uğraşmıyorsunuz. Sizin tek fokusunuz markanızı büyütmek ve satış yapmak. Çünkü bir değer, değer, değer üretmeniz lazım. Tek fokuslandığınız yer buraya bıraktık. Akabinde karlılık. Şimdi ben bu kadar şeyi anlatınca hani diyorum ya o kuşku var. Kuşkulardan, kuşkulardan biri şu oluyor. Ya burada o zaman biz e, ürünlerden komisyon kazanıyoruz. Hayır arkadaşlar, öyle değil. E, biz tedarikçilerle B iki B anlaşmalar yapıyoruz. Bu anlaşmalar sayesinde tedarikçiden de pazar yerleri gibi herhangi bir, bir yani te, pazar yerleri e, tedarikçinin en çok şikayetçi olduğu yer pazar yerlerinin kestiği komisyonlar. Bu nedenle satış yapıyorlarsa pazar yerinde, ki çoğu yapıyor zaten. E, bu nedenle biz tedarikçilerden herhangi bir kesinti yapmıyoruz. Bu sayede toptan fiyatına bizim platformumuza ürünleri listeliyorlar. E şimdi böyle olunca e, siz toptan fiyatla listelenen ürünleri perakende, perakende kar marjıyla satışını gerçekleştiriyorsunuz. Böylece aradaki perakende kar marjını net alıyorsunuz. Biz de ondan da bir komisyon almıyoruz. Yani siz bugün gidip mesela A, A tedarikçisiyle anlaşıp satıyormuşsunuz gibi düşünün. Stoklu ya da stoksuz fark etmez. Biz sizin yerinize anlaşıyoruz, siz satıyorsunuz. Kimse e, sizin oradaki karınızdan bir pay almıyor. Böylece üründen komisyon değil, direkt net kar marjını kazanıyorsunuz. Ee, şimdi eğitim sektöründe olan birçok arkadaşım da bilir. Ee, en çok aslında destek kısmı e, konusunda biz neler yapalım diye düşündük. Çünkü gece dörtte, beşte mesaj geliyordu. Hocam burayı nasıl yapalım? Yani evet şöyle yapalım ama hani uyumam lazım. <laughs> Yani ertesi gün çünkü e, devam edeceğiz. Ama şimdi seni de anlıyorum. Yani o kişiyi de anlıyorum. Çünkü muhtemelen akşam çalışıyor, gece müsait. Buraya ne yaparız, ne yaparız diye düşündük. İlk önce e, vardiyalı bir sistem oturttuk. İşte yedi yirmi dört cevap veriyoruz. Ama şimdi bu da sürdürülebilir değil. Çünkü sonuçta insan çalışıyor. Ee, daha ileri ne yapabiliriz derken sermayesiz ticarete yapay zeka tabanlı bir chatbot ekledik. Buna biz e-danışman diyoruz. İsmini şimdilik Nihan koyduk. Bunu da kullanıcının talebine göre değiştireceğiz. Yani e, kullanıcılarımız ismini değiştirecek, onlar koyacak. Şimdi bu e-danışmana anahtar kelimeleri kullanıp soru sorduğunuz takdirde bugüne kadar bize sorulan ve yanıtladığımız binlerce soruların cevabını verebiliyorlar. Ha diyelim ki veremedi. Bu sefer de destek talebe yönlendiriyorlar. Destek talepte de talep açıyorsunuz. Ee, ekip arkadaşlarım yanıt veriyor. yirmi dört saat gibi kısa bir sürede aslında. yirmi dört saat içerisinde diyeyim daha net olur. Ee, böylece destek kısmını da çözmüş olduk. Çünkü sizlerin e-ticarete başladığınızda iletişime geçmeye ihtiyacınız var. Sorularınızı sormaya, gerektiği yerde anlık cevap vermeye ihtiyacınız var. Bu sayede daha hızlı gelişiyorsunuz. Bu şekilde çözm-, çözmüş olduk. Akabinde eğitimler. Ee, biz arkadaşlar ilk bu e, projeyi hayata geçirdiğimizde dijital pazarlama, yani bir tıpkı bir Shopify gibi aslında, yani Raif'in de anlattığı gibi. E, dijital pazarlama eğitimleri ve e-ticaret altyapısı sunuyorduk. Ama gördük ki e, giren girişimciler her yerde satmak istiyor. Bu nedenle Trendyol, Hepsiburada, N on bir, e, gitti gidiyor. Etsy, Amazon, AliExpress gibi pazar yerleri eğitimleri ekledik. Ve bu pazar yerlerinde satma şansınız ortaya çıktı. Artı olarak dedim ya, marka konumlandırma, marka bilinirliği yaratmanız ve e-ticaret sitenizden de satmanız için e, Facebook, yeni adıyla Meta, Google ve Instagram eğitimleri de ekledik. Reklam yönetimi eğitimleri. Ve bu sayede internet siteniz, sitenizdeki dil seçeneklerini kullanarak Arapça, İngilizce, Almanca gibi e, dile çevirip internet sitenizi, aynı zamanda dö-, ya döviz ile ödeme almanız için para birimlerini kullanarak reklam çıkıp satış da yapabiliyorsunuz. Yani aslında baktığınızda şöyle sayalım: iki, dört, altı, sekiz, dokuz farklı kanalda satış yapma imkanınız doğuyor ister istemez. Ve bunların A'dan Z'ye bütün eğitimlerini alıyorsunuz. Yani nasıl satacağınızı da bize öğretmiş oluyoruz. Bunları online eğitimlerle yapıyoruz. Dilediğiniz zaman da izleyebilin diye. Aynı zamanda haftalık canlı yayınlarımız var. Şimdilik üç saat ama bunu beş saate kadar çıkaracağız. Bu eğitimleri canlı şekilde de veriyoruz. Böylece e, interaktif de yaparak uzman ekibimle beraber daha iyi aslında gelişme sağlamış oluyorsunuz. Ürün kısmında arkadaşlar az önce dediğim gibi biz tedarikçilerle B iki B anlaşmalar yapıyoruz ve onlardan komisyon kesintisi yapmıyoruz. Ve aslında baktığınızda e, şu an için diyemeyiz ama belki de gelecekte Türkiye için bir Alibaba, belki. E, perakende satış yaptırıp aslında toptan fiyatına sunulan bir tedarik ağı oluşturuyoruz. Şu anda on beş farklı kategoride on beş binden fazla ürün hacmine sahibiz ve gittikçe güncelleyerek arttırıyoruz. X M L. Şimdi arkadaşlar şunu söylemem lazım. Bize en benzeyen projelerden biri aslında, e, altyapılardan biri Shopify. Fakat e, çok ayrıştığımız yer var. O nedenle ben her zaman şunu söylüyorum. Bizim doğrudan bir rakibimiz yok. Dolaylı yoldan çok rakibimiz var. Eğitim şirketleri bugün bizim rakibimiz. E-ticaret altyapıları, Ideasoft mesela rakibimiz. E, veya daha küçük ölçekli firmalar. E, akabinde e, tedarikçiler bizim bir rakibimiz. Vesaire vesaire. Aslında dolaylı yoldan çok rakibimiz var fakat doğrudan bir rakibimiz yok. O yüzden e, Türkiye'de zaten benzerleri var, aynısı yok. Dünyada da görmedim açıkçası aynısını yapan. Ee, yeni bir iş modeli yani anlayacağınız üzere. Şimdi kontrol ettiğimizde birçok yazılım altyapı firması bu e, X M L, X M L'e dair her işi, yani siz örnek veriyorum işte ürünleri X M L'e çevireceksiniz, sallıyorum şu an. E, bununla dair ekstra ekstra ücretlendiriyor. Biz sermaye ticaret projesine katılan girişimcilere herhangi bir şekilde X M L'lerini yani ücret almıyoruz, ücretsiz bir şekilde veriyoruz. Böylece bu X M L'ler sayesinde siz dilediğiniz platformda içerideki eğitimleri de aldıktan sonra dilediğiniz platformda satış yapma imkanı buluyorsunuz. Yani şöyle de örnek verebilirim. Evet, biz bizim altyapımızdan satış yapmanızı destekliyoruz. Çok avantajı var ama bugün gidip Türkiye'deki yerel altyapılardan da bu ürünleri satabilirsiniz. Bunda bizim zaten herhangi bir karımız yok. Komple kar sizin zaten biliyorsunuz. Ee, açıkçası ben öne çıkan birçok özelliği anlatmak istedim. E, fakat şimdi anlat anlat bitmez sermaye ticareti. Burada da verilen kısa e, süre kısıtlı. E, bu nedenle dilerseniz ofislerimizde ağırlamak isteriz. Gelmek isterseniz, daha detaylı görüşmek isterseniz Ankara ve İstanbul ofislerimize uğrayabilirsiniz. Bize telefon numaralarımızdan ulaşabilirsiniz sorularınız varsa ya da sosyal medya hesaplarınızdan e, iletişime geçebilirsiniz. Ben teşekkür ediyorum. Sevgiler diliyorum.